Sağlık çalışanlarımıza indirimli ulaşım hakkı istiyoruz. Sağlık çalışanlarımız bugüne kadar maalesef görmezden gelinmiştir. Sağlık çalışanlarımıza aynı öğretmen arkadaşlarımızda olduğu gibi indirimli ulaşım hakkı tanınmasına büyük yarar vardır. Çünkü sağlık çalışanlarımız yedi yirmi dört kesintisiz hizmet veren bir meslek grubudur. Sağlık çalışanlarımız maden işçilerinden sonra en riskli meslek gruplarından bir tanesidir. Ve bu pandemi döneminde görülmüştür. Pandemi döneminde pek çok vatandaşımız yakınını Covid oldu diye görmeye bile gitmediği dönemlerde sağlık çalışan arkadaşlarımız o hastalarımıza yedi yirmi dört hizmet vermişlerdir ve pek çok sağlık çalışanımız da hayatını kaybetmiştir. Sağlık çalışanlarımızı e, tek gören belediyemiz Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'dır. Bugün itibarıyla, yani dört Mart itibarıyla e, Balıkesir'de bulunan sağlık çalışan arkadaşlarımıza indirimli ücret e, tarifesi uygulanacaktır. Aynı öğretmen arkadaşlarımıza olduğu gibi ve biz istiyoruz ki e, bu sağlık çalışanlarımıza indirimli ulaşım hakkı tüm Türkiye'deki belediyelerimizde ve kamu ulaşım araçlarımızda, yani devlet demiryolları, e, deniz yolları gibi ulaşım araçlarımızda da uygulansın. Tabii bu yetki de Sayın Cumhurbaşkanımızdadır. Sayın Cumhurbaşkanımızdan e, buradan sesleniyoruz. E, diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız, sağlık çalışanlarını lütfen görün. Çünkü e, gerçekten indirimli ulaşım hakkını hak eden bir meslek grubu varsa bunların ilk sıralarında sağlık çalışanlarımızdır diyoruz.